Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte, evet, uzun zamandır neredeyse e, Paşa ile video gelmiyordu. Bugün geldi ve e, bugün Paşa'nın yemi olsun, e, vitaminleri olsun, ilacı olsun hani ve oyuncaklarını bugün sizlere göstereceğim arkadaşlar. Öncelikle e, şuradaki onun hani vitamini olsun, yemi olsun, onlardan başlayalım. İlk olarak şurada bir vitamin var. Bunu e, suyuna beş altı damla ya da bazen üç dört damla olarak koyuyorum. Şuradaki yeşil kapaklı suluğa, bu mavi kapaklı suluk da normal sade su. Bu onun vitamini, sıvı vitamin. Bu yeşil kapaklı e, sulukta bu vitaminden üç dört damla var. Buraya geldiğimizde burada bir kuş kumu görüyoruz. Bu e, yediği yemleri daha iyi sindirmesi için e, daha faydalı oluyor. Çünkü arkadaşlar bazen paşa kusabiliyor. Bu aralar ben de ona çare olarak kuş kumu aldım. Bir diğeri ise e, tabii ki olmazsa olmazı, yani yem olmazsa kuş yaşamaz zaten. Burada yemi var bir kapta. Burada ballı kuş krakeri var. Bu onlu. Evet, on tane kraker vardı içinde. Bu bayağı azaldı. Sanırım altı tane kaldı içinde. İçindekiler hani bayağı fazla şeyler var. Mesela şurada bal, çeşitli meyve, akdarı, sarı darı, kırmızı darı, kuş yemi, keten tohumu, kurutulmuş çeşitli meyveler, vitamin ve mineraller yazıyor ürünün içeriğinde. Ee, ve onun faydaları şuymuş: tüylerinin parlaklık kazanmasını sağlar. Kuşunuzun hayat kalitesini arttıran besinsel değerlere sahiptir. Kuşunuza ekstra can, canlılık kazandırır. Burada ise e, Paşa e, iki kez arkadaşlar soğuk algınlığı geçirdi. üç Mayıs e, ya sanırım bir Mayıs ya da üç Mayıs'ta e, bir de sekiz Kasım'da bir hastalık geçirdi, soğuk algınlığı. Veteriner bize bu ilacı verdi. Ben bu iki hastalığında da bunu kullandım. Soğuk algınlığı ilacı olarak. Bir güne kalmaz hastalığı geçti paşanın. Bunu suyuna yarım e, çay kaşığı ekliyordum. Burada da bir tane kalamar kemiğimiz var. Ancak bu e, kalın olduğu için bunu ben hani telleri biraz ince paşanın. Bu yüzden pek sığmıyor. Bu yüzden başka bir kalamar kemiği aldım. Böyle takmalı. Şimdi ise paşanın oyuncaklarına geçelim. Paşanın oyuncakları arasında en sevdiği e, burada aynalı salıncağı var paşanın.
Bu şekilde çok seviyor onu. Ancak ona bu aralar eş almayı düşünüyorum. Burada bir tane küçük aynalı e, oyuncağı var. Burada bir merdiveni var. Merdiveninden tırmanıp aşağıdaki tüneye gidip buradaki yemini ve kuş kumunu yiyor. Şurada arkadaşlar bakın şu beyaz olan kuş kumu, şu mavi kapta olansa yem arkadaşlar. Burada hani merdivenden aşağı iniyor. Bazen merdiveninde öylece oturuyor. Burada bir tane zilli topu var. Burada da bir tane zili var. Çalalım. Pek çalamadı, bir dakika. Tellere çarptı. Bunun içinde hani çalmasını sağlayan bir şey vardı, adını unuttum açıkçası. Burada bir kalamar kemiği var. Kafes tanıtımına gelince kafesi ya da ne kadar büyük şu şekilde göstereyim. Kafesini şu şekilde tanıtayım hatta. Üstten merdiveni burada, yemliği burada, kalamar kemiği, sulukları, tünekleri, oyuncakları ve paşanın kafesi işte bu şekilde. Evet arkadaşlar, umarım videoyu beğenmişsinizdir. Beğendiyseniz like atmayı unutmayın. Kanalıma abone olup yorum atmayı unutmayın ve bay bay.